Herkesin heyecanla beklediği, benim de heyecanla beklediğim kendi Süper Ligimizi kuruyoruz videosu Cumartesi günü saat 15.00'da yayında. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda dünyanın en pahalı kramponu, dünyanın en pahalı formasını, dünyanın en pahalı futbol toplarını inceleyeceğiz. Yani dünyanın en pahalı futbol malzemelerini inceleyeceğiz. Evet, gerçekten güzel bir video olacak. Ben de çok merak ediyorum dünyanın en pahalı futbol topunu, dünyanın en pahalı kramponunu ve formasını. Evet, çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Like atıp abone olduysanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, pahalı krampondan başlıyoruz. Şu an Nike'ın sitesine girdim. Nike'ın sitesindeki en pahalı krampona şu an bakacağız. En pahalı krampon 5600 TL Nike Mercurial Zoom'muş. Böyle güzel de bir rengi var. Yakından inceleyelim. Gerçekten detayları falan çok iyi. 5000 lira eder mi ki? Bilmiyorum. Daha önce Quaresma da buna benzer bir krampon giyiyordu. Şekli çok iyi. Altı biraz dandik gibi geldi bana da, plastik. Bilmiyorum. Bir diğer kramponuna bakalım Nike'ın. Şöyle bir krampon daha var. Evet, bunun dişleri bak daha iyi. Daha ucuz ve dişleri daha iyi alacak olsanız arkadaşlar bunu almanızı tavsiye ederim, öneririm. Evet, bu gerçekten güzel bir krampon. Onun dişleri sanki daha iyiydi. Bunun da dişleri daha çok hoşuma gitti. Diş önemli arkadaşlar. Çabuk erimemesi lazım ve yeri iyi tutması lazım. Şimdi Adidas'ın sitesine geldik. Adidas'ın sitesinde de en pahalı kramponu filtreleyelim şöyle. 5249 liraya Predatörler var şöyle. Sanırım Pogba giyiyordu. Evet, bu krampon gerçekten güzel arkadaşlar. Şöyle dış derisini görüyorsunuz. Şu tırtıklar topu daha iyi kontrol etmenize, daha falsolu vurmanızı sağlıyor diye düşünüyorum. Dişleri de bunun iyi. Diğerine göre çok çok daha iyi ve daha ucuz. 5249 TL. Topa hükmetmeni sağlayan Adidas krampon diyor. Çeviklik, kontrol, güç, Adidas Predator hareket özgürlüğü sunar. Bu çim saha krampon ile sahada yeteneklerini göster demiş. Evet, Adidas'ın da sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar herkesin beklediği o dünyanın en pahalı kramponunu inceleyeceğiz. Şöyle gösteriyorum. Aubameyang'ın en pahalı kramponu 4500 Swarovski taşının bulunduğu yaklaşık 2500 TL'nin değerinde bir kramponmuş arkadaşlar. Krampon da şöyle bir şey. Üstüne o dediğimiz taştan ekletmiş. Onlardan tekrar söyleyemiyorum. Krampon çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz Aubameyang elinde tutuyor kramponu arkadaşlar. Şapkası yeşil, arabası yeşil, kramponu yeşil, her şey yeşil. Direkt yeşil bir kombin yapmış arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Ne kadar diyordu? 2500 sterlin. 2500 sterlin acaba ne kadar? 2500 sterlin kaç TL dedik? 49.266 TL yapıyor arkadaşlar. 2012 yılındaki fiyat arkadaşlar. O şu an bir 200-300 bin TL rahat vardır bu krampon arkadaşlar. 2500 sterlin futbolcular için hiçbir şey arkadaşlar. Çerez parası gibi bir şey. Futbolcu olsam büyük ihtimalle ben de yaptırırdım. Üstüne kendi adını, baş harflerini ve forma numarasını yazdırmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şimdi sırada en pahalı futbol formaları var arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Şunlar çıktı. Decathlon'da satılan Kipsta formalar. Evet, fiyatı yükseğe alıyoruz. Ve ilk Liverpool'un 2022-2023 iç saha forması çıktı arkadaşlar. 2500 TL. Çoğu yabancı takımın Premier Lig takımının forma fiyatları aynı. Şurada görüyorsunuz en iyi İngiliz takımlarının formaları dizilmiş ve hepsi aynı fiyat. Evet, burada Galatasaray'ı da görüyorum. 2000 liraya satıyormuş formasını. 2029 TL. Tottenham'da 2500 TL. Hollanda milli takımının forması var 2000 TL. Bakalım başka Türk takımını görebilecek miyiz? Evet, iniyorum, yok. Beşiktaş yok. Fenerbahçe yok. Galatasaray bayağı pahalıya satmış herhalde formasını. Evet arkadaşlar, Türk takımını göremedim. Evet, bir de Nike'daki en pahalı formaya bakalım. Direkt, pardon yanlış oldu. Yükseğe alalım şu fiyatı. Yükseğe aldık, eşofman takımı çıktı. Evet, en pahalı formadan Nike'da Paris Saint Germain'in formasıymış. Forma gerçekten iyi bu arada arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunun orijinali Türkiye'de bulunmuyor. Çok iyi. Adidas'taki formaya bakalım. Evet, Adidas'taki en pahalı forma United forması arkadaşlar. Manu forması 2022-2023 2209 TL'ymiş. Normal. Şimdi geldik dünyanın en pahalı formasına. Dünya genelinde satılan en pahalı formaya bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Evet. Dünyanın en pahalı forması belli oldu. İşte fiyatı demiş. Dünyanın en pahalı forması Arjantin'in efsane yıldızı Maradona'nın Tanrı Eli forması olmuş arkadaşlar. Bu forma Maradona'nın Tanrı Eli forması. Arjantin milli takımının forması arkadaşlar bu arada. Bu formadan önceki rekor 157.750 pound ile Pele'nin formasıymış arkadaşlar. Dünya Kupası finaline giydiği Pele'nin formasıymış. Evet, bu formanın fiyatı da Diego Maradona İngiltere milli takımında attığı golle giydiği forma 4 milyon sterline dünyanın en pahalı futbol forması olup rekoru kırdı arkadaşlar. 4 milyon sterlin kaç TL yapıyormuş bakalım. 4 milyon sterlin kaç TL? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz okunamayacak bir sayı gerçekten, basamakları çok fazla. Yani bu formayı alamayız arkadaşlar. Boşuna heves etmeyelim. <laughs> Ben de etmeyeyim, siz de etmeyelim. Bu forma gerçekten iyiymiş. Bu büyük ihtimalle müzelerde falan böyle ülkeler satın alır. Şahsa satılır mı bilmiyorum. Alacak adamın çok zengin olması lazım. Çok zengin olması lazım. Şimdi geldik pahalı futbol topuna arkadaşlar. Şöyle yükseğe alalım fiyatı. Bakalım. Bakalım en pahalı. Fransa Dünya Kupası futbol topu 1998, fiyatı 10.000 TL. Nike Performance Flight futbol topu diyor. 3300 TL. Futbol topu antika demiş, Beşiktaş imzalı. Şöyle bakalım, Beşiktaş olunca hemen dikkatimi çekti bu arada. Beşiktaş'ta olduğum için. İmzalı futbol topu arkadaşlar. Bir sürü futbolcunun imzası var. İmzaları anlayamıyorum şu an. Evet, nerede satılıyormuş? Titanic Spor'da 3000 TL. Beşiktaş futbol topu sıradan bir futbol topu değildir demiş. 1994 yılı Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın anısına yapılan antrenmanda oynanan saha topudur.
İlginç. İlginç gerçekten. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bitti. Gerçekten dudak uçuklatacak rakamlar. Ben bile bakarken biraz tırstım arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Süper Lig videosunu bekleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.